Merhabalar, İzbırakan T V YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben İrfan İzbırakan. Bugünkü konumuz fotoğraf çekimi ve video çekimleri için bir döner platform hazırlamak. Yani ürün fotoğraflarını ve videolarını çekerken üç yüz altmış derecelik açı elde edebilmek için ya telefonu veya kamerayı ürünün etrafında döndürmemiz gerekiyor ki bu çok sağlıklı olmuyor. Genellikle açılar değişiyor ve tüm açılar ürünün fotoğraflanması için uygun olmayabiliyor. Bunun için o mükemmel açıyı yakaladıktan sonra ürünün kendi etrafında dönmesini, spin atmasını daha açıklayıcı buluyoruz. Zaten ürün videosu çekerken belirli bir süremiz var ve bu süre içerisine bütün ürünü tanıtmaya çalışıyoruz. Bunun için bir döner platformun gerekli olduğuna kimsenin şüphesi yok. Satın almak istediğimizde gerçekten böyle kayda değer maliyetler olduğunu görüyoruz. En dandik ürünün bin liralardan başladığını görüyoruz. Yani aptal bir plakanın kendi etrafında dönebilmesi için bu fiyatlar açıkçası benim için fazla geldi ve her zaman olduğu gibi bu işi kendimiz yapmayı deniyoruz. Bunun için kullanmak istediğimiz malzemelere hemen geçelim. Unutmadan biz elimizde olan malzemelerle bu işi yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki bunun dışında sizin fikirlerinizle de bunlar geliştirilebilir. Bizimki sadece elimizdeki malzemeleri daha iyi değerlendirebilmek ve bu istediğimiz küçük basit işleri daha az maliyetle sağlayabilmektir. Dilerseniz hemen başlayalım. Ürün videolarını çekerken genellikle şu şekilde bir şablon kullanıyoruz. Bahsettiğim şablonu hemen uzaklaştırayım. Aslında bu şu şekilde kırk santimetre çarpı kırk santimetrelik üç adet plakadan oluşan, M D F plakadan oluşan bir platform. doksan derecelik açılara sabitleyebilmek için şu şekilde köşeler kullandık. Şimdi bu motosikletin kendi etrafında şöyle dönmesini istiyorum. Bakalım buna nasıl modifikasyonlar yaparak bu işi halledebileceğiz. Günün kahramanı babadan kalma olan bu el taşlama makinesi. Şöyle zaten artık kırılmış, ölmüş bir durumda. Bunun şöyle bir mekanizması var.
E, bu gücü farklı bir eksene, yani şu şekilde gelen bir gücü e, çevirmek için kullanılan bir dişli sistemi aslında. Bunun literatürde bir ismi vardı ama şu anda da aklıma gelmiyor. Yani e, dik olarak bir dönüştürme yapıyor. Şöyle. Ve ikinci olarak da elimizden düşmeyen bu arkadaşımız var. Bu da Stanley'in bir şarjlı matkabı. Hemen şöyle göstereyim. Şunu şunun ucuna taktığımızda evet, bir dişli sistemi elde etmiş oluyoruz. Tabii ki buraya böyle ayarlı bir şekilde biz basmayacağız. Onun için de şöyle küçük bir işkencem var. Bu işkenceyi kullanacağım. Bu biraz daha, evet. Çıkan sesin bizim için hiçbir önemi yok. Çünkü zaten ürün videolarında arka plan seslerini kullanmıyoruz. Bunu daha net nasıl gösterebilirim oranın döndüğünü? Belki şöyle bir şey. Evet. Bazı modifikasyonlarla bunu bir yerlere sabitleyeceğiz. Böyle dönecek. Yani olay bu. Hemen başlayalım. Aslında cihazımız şimdiden hazır gibi. Çünkü aslında ben bu tablayı manuel olarak ahşaptan yapmayı planlıyordum. Yine üzerine tabii ki bir ahşap kaplama yapacağız ama bu şekilde de bir zımpara diskine, kullanmadığımız bir zımpara diskine gayet güzel böyle bir dönüşüm sağlayarak, tabii ki ileride zımpara diskini de kullanabiliriz. Tata, ürünümüz hazır. Şimdi bunun seviyesini ayarlamamız gerekiyor. Bu arada bu arkadaş genellikle bu tip cihazların içerisinde, yani dişli sistemlerin içerisinde bir yağ bulunur. Gres yağı olarak bildiğiniz kalın bir yağdır bu. Ee, ve bunun gördüğünüz gibi buraları patlamış, o yüzden bayağı bir yağlı durumda. Açıkçası bunun içini açarak ben üst tarafa sabitlemeyi düşünmüştüm ama bu yağa çok temas etmek istemiyorum açıkçası. Ama sadece şu yüzeyi e, yapıştırarak tutturacağım. Yapışkanı düzgün bir şekilde e, tutması için bu yağdan biraz kurtulmam gerekiyor. Biraz F D kırk.
Masamın bu kısmı oldukça düz. O yüzden burada yapıyorum. Şimdi önemli olan bizim için şu dikliği ayarlayabilmek. Şöyle eski bir streç filmle dolgunun taşmasını istemediğim yerlere şöyle bir dolgu uyguluyorum. Ee, yat tutkalı ve talaştan oluşan bir karışım hazırlayıp bunun içine dökeceğim. Aklınızda bulunsun, yat tutkalı strece pek güzel yapışmıyor. Açıkçası bu yüzden streç filmi oldukça fazla kullanırım. Evet, şimdi şu görmüş olduğunuz alana bahsettiğimiz karışımı hemen hazırlayıp dökelim. Evet, şimdi bana yuvarlak bir disk lazım. Tabii ki bunun üzerine bu şekilde kullanamayız. Daha önceden işaretlemiştim. Buradaki delik aslında bize sorun oluşturacak ama düzgün bir yuvarlak yapmanın bildiğim en kolay yolu bu. Şuraya daha önceden bir delik açmıştım. Bu tip makineleri delmekten korkmayın. Yani eğer böyle işlerle uğraşıyorsanız zaten bu delik, emin olun, ileride de sizin işinize yarayacak. Herhangi bir zarar da vermez makinenize. Şimdi düzgün bir yuvarlak kesebiliriz.
Namı diğer zımpara makinemiz bu arkadaşlar. Bu Erbauer marka bir el taşlama makinesi. Ve şu şekilde bir platform üzerine oturtarak. Bu ayarlı bir cihaz. Arka tarafında birden altıya kadar devir ayarı var. Böyle olması bu tip işlerde kullanılmasını çok kolaylaştırıyor. Sanırım bu sefer mükemmel oldu. Şahane bir yuvarlağımız var. Şu üzerindeki zımparayı kullanacağım. Yani şu yüzeye şunu yapıştıracağım. Ve bu parça eğer daha sonra lazım olursa zımparadan sökerek bunu tekrar kullanabileceğim. Evet, geleneksel yapıştırıcımız Bali. Tabii artık e, isimleri, markaları çok değişti. Bali markası battı mı acaba, onu da bilmiyorum. Batmış da olabilir. Ama Bali bence hala inanılmaz güzel bir yapıştırıcı. Bali kullanırken dikkat edeceğimiz en önemli şey, iki yüzeye de baliyi güzelce dağıttıktan sonra bir on dakika on beş dakika kadar bekleyip daha sonrasında birleştirmek. En iyi verimlilik de bu şekilde çalışıyor. Evet, şu an yapıştırmaya hazır gibi. Dokunduğunuzda elinize çok fazla yapışmaması gerekiyor. Şu an gayet ideal duruyor. O zaman birleştirelim. Şimdi şurayı bir dolduralım. Bu iş için aslında ahşap dolgusu kullanmak isterdim ama şu anda genel amaçlı bir mastik kullanacağım. Çünkü ahşap dolgusu şu an uzaklarda. Umarım belli olmaz da boyamak zorunda kalmam bunu tekrar.
Evet, doldurmasına doldurdu ama sanırım küçük bir müdahale etmemiz gerekebilir kuruduktan sonra. Bakalım. Evet, kuruması yüzde seksen oranında tamamlandı. Tam olarak kurumadı. Kuruması hayli uzun sürdü çünkü yoğun olarak bir yat tutkalı kullandığımız için normalde incecik sürdüğünüzde yaklaşık on beş dakika içinde kuruyor. Bakın, buna yapışmadığını söylemiştim. Gayet güzel bir şekilde çıktı. Çok güzel doldurmuş tüm yüzeyleri. Ama maalesef şuraya bir miktar taşmış. Önemli mi? Hayır. Evet, güzel. Şu an gayet iyi görünüyor. Şimdi bu arkadaşı buraya şu şekilde sabitleyeceğiz. Şimdi bunu sabitlemek için iki bileşenli bir yapıştırıcı kullanacağım. İki bileşenli yapıştırıcı derken çok da sofistike şeyler gelmesin aklınıza. Yine yat tutkalı ve hızlı yapıştırıcı kullanacağım. Şöyle yine yedi santimetrelik dört tane artık malzemelerden ayaklar kestim. Bunlara da aynı işlemleri uyguluyorum. Üzerine diskimizi yerleştirelim. Evet, şu an oldukça iyi görünüyor. Şimdi son olarak şunun kenarlarını kaplamak istiyorum. Bu görmüş olduğunuzun adı ütü bandıdır. Şimdi biz bunu şu şekilde bunun etrafına saracağız. Ütü bandı olarak geçer bu malzemenin adı. Çünkü genellikle bildiğiniz ev ütüsüyle çalışır. Bunun da asıl kullanım amacı şu şekilde sunta parçalarının kenarlarının kapatılması için kullanılır. Bu makinesiz olarak kullanılan model mobilya atölyelerinde çok büyük makineleri olur. Onunla bantlanır kenarları. Ama bunu normalde malzemenin üstüne koyarsınız ve üzerinden normal ütüyle Ütüleyerek e, kenarlarını daha sonrasında maket bıçağıyla veya ıskarpelayla keserek kenarlarının kapatılmasını sağlarsınız. Ütü kullanmayacağım çünkü şuradaki kalınlık üç milimetre olduğu için, yani üç milimetresini ütülesek de çok bir şey fark edeceğini düşünmüyorum. Bu yüzden ne kadar sevmesem de sıcak silikon kullanacağım. Hadi yapıştıralım. Evet, uzun uğraşlar sonucu videomuzun sonuna gelmeyi başardık. Buraya kadar videomuzu izlediyseniz gerçekten çok çok teşekkür ederim. Bu projeyi yapmadan önce aklıma gelen birkaç tane daha fikir vardı. Örneğin bu dişli sisteminin dışında kendimiz bir kasnak sistemi oluşturabilirdik basit bir şekilde. Veya bu işi matkap olmadan da yapmanın tabii ki yolları var. Örneğin modifiye edilmiş bir S G doksan servo motoru bir motor sürücüsüyle beraber de kullanarak aynı işlemleri yapabilirdik. Ya da farklı bir redüktörlü motor kullanarak da aynı işlemleri yapabilirdik. Bunlar eğer ilginizi çekiyorsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinizi üzmeyin.